Kıymetli gençler merhaba. yirmi yedinci kazanım testimizin soru çözümlerine hoş geldiniz. İlk sorumuz ağırlığı ve sürtünmesi önemsiz makaralarla oluşturulan şekildeki düzenekte X cismi F büyüklüğündeki kuvvet yardımıyla dengededir. Buna göre yargılarından hangileri doğrudur şeklinde sorulmuş. Arkadaşlar makaralarda ip kullanılıyor ve aynı ipteki gerilme kuvveti aynıdır şeklinde bir prensibimiz, bir kuralımız var makaralarla ilgili. Yani bir ipin bir noktasındaki gerilme farklı, diğer noktasındaki gerilme farklı olmaz. Aynı ipteki gerilme kuvveti aynıdır. Ne demek öğretmenim? Bu bakın sistem dengede ise buraya F dediğinizde şu ipteki gerilme kuvveti de aynı ip olduğu için buraya F diyeceğiz. Yine aynı ipteki gerilme kuvveti aynıdır. Buraya da F dedik. Peki gelelim yukarı çekenler aşağı çekenlere eşit olduğu için makara ağırlığı sürtünmesi olduğundan dolayı buradaki gerilme kuvveti iki F şiddetinde olmuş olacak. Ve yine alt taraftan başladığımızda bakın X'in ağırlığına G X dersek ipteki gerilme kuvveti de X cisminin ağırlığına eşit olmuş oldu. Yani aşağı çeken iki tane G X var. Yukarı çeken iki tane de F var. iki tane G X iki tane F'e eşitse G X'in de buradan F'e eşit olduğunu görmüş olduk. E, bu yine X'in ağırlığı ayrıyeten de T'ye eşit olduğu için buradaki kuvvetlerin hepsi şiddet olarak birbirlerine eşit şiddette bir yapıya sahip oldu. E buna göre yorumlara başlayalım. bir. F kuvveti H kadar aşağı çekilirse X cismi H bölü iki kadar yükselir. Şimdi F kuvvetini H kadar aşağı çektiğinizde bakın şu ipi H kadar aşağı çekerseniz H kadar çektiğimizde şu sabit makara olduğu için sabit makaranın yan tarafını da H kadar yukarı çekmiş olacak. E bunu H kadar çektiğinizde hareketli makara olduğu için buradaki ip de arkadaşlar yarısı kadar. Neden yarısı kadar? Çünkü iki tane ip bağlı. Bu cisim yukarı çıkarken hem dönme hem öteleme hareketini birlikte yapıyor. Ondan dolayı yarısı dönmede yarısı ötelemede kullanılıyor ipin. O zaman H bölü iki kadar bu ip yukarı çekilmiş oldu. Bakın yukarıdaki düzeneğin tersten çizilmiş halini görüyorsunuz. Ne demek öğretmenim bu? Ben bunu H bölü iki kadar çekersem bakın bu kol sabit. Aynen buradaki gibi ters çizilmiş halinde. E o zaman H bölü iki çektiğinizde bakın X cisminin H kadar geldiğini gözlemliyorsunuz. Yani demek ki yukarıdaki yaptığımızın tersi aşağıda gerçekleşmiş olacak. E buna göre F kuvveti H kadar çekildiğinde X cismi H bölü iki kadar mı yükseldi? Hayır, H kadar yükseldi. Bir yanlış. iki. Sistemin kuvvet kazancı ikidir demiş. Kuvvet kazancı arkadaşlar kısaltılarak K K diyelim. Yük bölü kuvvet oranının birden büyük olmasına kuvvet kazancı diyorduk. Yük bölü kuvvet oranı kuvvet kazancı veriyordu bize. Kazanç varsa birden büyük, kayıp varsa birden küçük, kazanç veya kayıp yoksa bire eşit oluyordu. E buna göre sistemin kuvvet kazancına bakarsak kuvvet kazancı eşittir P bölü F oranı. Şimdi P'miz yani cismimizin ağırlığı G X. O zaman G X bölü F dediğimizde F'imiz de zaten G X'e eşit. O zaman bu oran bire eşit olduğu için kuvvet kazancı aslında yok. Kuvvet kazancı iki oranı şeklinde bir kere değil bir oran şeklinde çıktı. Bu da yanlış.
üç. F kuvveti T ip gerilmesine eşittir. F kuvvetinin büyüklüğü ipteki gerilme kuvvetinin büyüklüğüne arkadaşlar eşit. Çünkü burada hem X'in ağırlığı F'e, F de T'ye eşitti. Yani bu kuvvetlerin büyüklükleri birbirlerine eşittir. Bilgisi doğrudur. Onun için cevabımız C seçeneği olmalı diyeceğiz. İkinci sorumuzda bijon anahtarı araçların tekerleklerini tutan cıvataları söküp takmak için kullanılmaktadır. Şekil birdeki bir cıvatayı sökmek için bijon anahtarı sabit süratle n tur döndürülmektedir. Şekil ikideki gibi daha uzun saplı bir bijon anahtarı ile aynı sabit süratle cıvatayı sökerken yargılarından hangileri doğrudur şeklinde sorulmuş. Basit makineler günlük hayatta iş yapma kolaylığı sağlayan araçlardır. O halde arkadaşlar bakın buradaki cıvataya uygulanmış şuradaki üzerine geçirilen kısmı düşündüğümüzde bunu bir kasnak düzenine benzetebilirsiniz veya burada bir çıkrık düzeni de şeklinde de düşünülebilir. Bakın şöyle yapalım. Kol uzunluğu biraz büyük. Bu şekilde F kuvvetini uyguluyorsunuz. F kuvvetiyle buraya bastırdığınızda haliyle arkadaşlar bu içerideki cıvatayı döndürmeye çalışıyor. Buna büyük R diyelim. Yine buradaki kenarlardaki kısımlarda cıvataya böyle temas ederek bakın belli bir e, sayıda kenarları var bunların. O kenarlarına kuvvet uygulamış oluyor. Ve oraya uygulanan kuvvet de haliyle arkadaşlar bakın şöyle F kuvvetiyle çektiğinizde buradaki cıvatayı döndürmeye başlıyor. Buraya da yük dersek arkadaşlar kuvvetin yaptığı iş yükün yaptığı işe eşit olmuş oluyor. F çarpı büyük R eşittir P çarpı küçük R şeklinde bir prensiple çalışmış oluyor. Buna göre bir tur sayısı azalır. Arkadaşlar kol uzunluğunu artırdığınızda buradaki tur sayısında herhangi bir değişme olmayacak. Çünkü bu vida oradan çıkmak istediğinde diyelim vidanın veya civatanın belli bir mesafe kat etmesi gerekiyor yerinden çıkması için. O on santimetre ise atıyorum vida adımı da bir santimetre olsun. on tur döndürdüğümüzde o çıkmış olacak. E peki o zaman her iki durumda da on tur döndürmek gerekmiyor mu? Gerekiyor. Demek ki tur sayısında herhangi bir değişme olmaz. Sadece daha uzak noktadan kuvvet uyguladığımız için daha rahat, daha küçük bir kuvvetle biz bu işi daha kolay yapmış olacağız. O zaman tur sayısında herhangi bir değişme olmaz. Uygulanan kuvvet azalır. Evet. Bakın burada o e, sıkışmış olan civatayı çıkarırken P'mizde veya R'mizde herhangi bir değişme yok. O zaman R'mizin, büyük R'mizin yani kol uzunluğumuzun büyük olması kuvvetin burada küçük olacağı anlamına gelmiş oluyor. Birinci şekilden iki şekle geçtiğimizde. E o zaman demek ki uygulanan kuvvet azalır ifadesi doğru. Yapılan iş artar. Yapılan işin artması diye bir durum söz konusu değil. Çünkü her iki durumda da aynı işi yapıyoruz. Ne yapıyoruz? Kuvvetin yaptığı iş burada yükün yaptığı işe eşit oluyor. İş yapma kolaylığı sağlamış oluyor. Daha küçük kuvvetle daha rahat bir şekilde işi yapmış oluyoruz. Yoksa yapılan iş yine aynı. Ne iş?
Civatayı yerinden sökmek. Aynı işi yaptık ikisinde de. Onun için cevap yalnız iki, yani B seçeneği burada doğrudur diyeceğiz. Üçüncü sorumuzda köylerde bulunan yokuş dağ yolları düz yapılmak yerine kıvrımlı kıvrımlı yapılır. Yolu uzatmasına rağmen tercih edilen bu yöntem ile ilgili amaçlarından hangileri hedeflenir şeklinde sorulmuş. Şimdi arkadaşlar Karadeniz'i düşünelim, memleketi düşünelim. Bakın şuradaki aşağıdan yukarı çıkmak istiyoruz. En üst noktaya kadar çıkmak istiyoruz. Ne oluyor? Bakın kıvrımlı kıvrımlı yollardan gidiyoruz. Neden arkadaşlar? Çünkü diyelim buradan direkt buraya bir yol yapılsa, şu eğimi çok fazla olduğu için burada sürekli uzun bir süre bu eğimde araçların gitmesi imkansız arkadaşlar. Hele bir de ağır tonajlı araçlar olduğunda bunların gitmesi ve aşağı inmesi tabii sıkıntılı oluyor. Onun için eğimi azaltmaya çalışıyorlar. Eğim azaldığında ne oluyor peki? Yolumuz uzuyor. Tamam, burada kuvvet bir iş yapıyor. Yani motora uygulanan kuvvetin yaptığı iş bu cisme ne kazandırıyor? Enerji kazandırıyor. M G H kadar bir potansiyel enerjisinde artış gerçekleşiyor. Kuvvetin yaptığı iş enerjideki değişme eşit olmuş oluyor yani. Buna göre bir, eğimin azaltılması. Evet, eğimin azaltılması da arkadaşlar buradaki seyahati daha güvenli bir hale getirmiş olacak bir doğru. İki, işten kazanç sağlanması. Arkadaşlar iş yapma kolaylığı var burada. İşten kazanç yok. Yani aracımıza yine aynı potansiyel enerjiyi kazandırıyoruz. İsterseniz böyle dik bir bayırdan çıkmış olun. İsterseniz de böyle sürekli kıvrımlı yollardan gidin. Ne oluyor? Yaptığınız iş aynı. İşten kazanç yok. İş yapma kolaylığı var. İkinci yargımız yanlış. Kuvvetten kazanç sağlanması. Evet. Arkadaşlar iş yapma kolaylığı sağlarken kuvvetten kazanç sağlamaya çalışıyoruz aslında biz burada. Kuvvetten kazanç ölçüsünde de yoldan kaybediliyor. Kainatta zaten bu bir kural. Bir yerden kazanıyorsan başka bir yerden kaybediyorsun. Onun için de kuvvetten kazanç sağlanması yoldan kayıp olduğu için amaçlanmıştır. Bu da doğru olduğu için cevap bir ve üç, yani C seçeneğimiz doğru cevap olmalı. Dördüncü sorumuzda O noktası etrafında dönebilen üç R yarıçaplı kasnak ile R yarıçaplı kasnak merkezlerinden perçinlidir. P X ve P Y ağırlıklı cisimler dengede olduklarına göre P X bölü P Y oranı nedir şeklinde sorulmuş. Arkadaşlar sistem dengede ise bakın ne olacak? Aynı ipteki gerilme kuvveti aynıdır ilkesinden bu ipteki gerilme kuvvetine T dediğimizde ortak paydamız ikisi arasındaki bağlantıyı sağlayan bu ipteki gerilme kuvveti olmuş oluyor. Makara ağırlıkları ve sürtünmeler önemsiz olduğu için bakın bu makarayı yukarı çekenler aşağı çekenleri eşit dediğimizde Y'nin ağırlığının bakın yukarı çeken iki tane T'ye eşit olduğunu gözlemlemiş olduk. Yine burada bir kasnak düzeneğimiz var. Kasnağın merkezi yani dönme noktasına göre bir tork aldığımızda X'in torku T'nin torku tarafından dengelenmiş oluyor. O zaman P X çarpı buradaki R kadar uzaklığımız yine T çarpı üç R kadar uzaklığımız söz konusu. O zaman X'i çektiğimizde de bakın buraya yazalım. P X eşittir.
Buradan ne çıktı? üç tane T çıkmış oldu. İşte bunların bize oranı sorulmuş. P X bölü P Y oranı üç bölü iki, yani cevap C seçeneği doğru olmalı diyeceğiz. Beşinci sorumuzda şekildeki X, Y, Z makaralarının ağırlıkları sırasıyla üç P, P ve iki P'dir. Palanga sistemi P ağırlıklı ve F büyüklüğündeki kuvvet ile dengelendiğine göre F kuvvetinin büyüklüğü ile sistemi tavana bağlayan ipteki gerilme kuvvetlerinin büyüklükleri oranı F bölü T oranı kaçtır şeklinde sorulmuş. Arkadaşlar makaralarda ip kullanılıyor ve aynı ipteki gerilme kuvveti aynıdır şeklinde bilgiyi kullanacağız. Artı bir de yukarı çekenleri aşağı çekenleri eşitleyeceğiz. Bakın bir yerden başlayalım. Burası F ise aynı ipteki gerilme kuvveti aynıdır ilkesinden burası da F olmuş oluyor. Yine bu ip aynı ip, bakın burası da F olmuş oluyor sistem dengede. Yine burası da aynı ip olduğu için F. Peki burada makaranın ağırlıklarını bize vermiş mi? Bakın vermiş. üç P, P ve iki P şeklinde vermiş. O zaman Y makarasının ağırlığını yerin merkezine doğru P şiddetinde, Z makarasını da yine iki P şiddetinde, yine X makarasının ağırlığını da arkadaşlar üç P şiddetinde şöyle üstüne yazalım. Şimdi bundan sonra yukarı aşağı kuvvet dengesi yazacağım arkadaşlar. Bakın yukarı iki tane F çekmiş. Aşağı Y ve şurada ipte bir gerilme kuvveti var. O zaman ben bu ipteki gerilme kuvvetine iki F eksi P diyemez miyim? Derim. iki F eksi P dedim arkadaşlar. Peki gelelim. Lokal bir denge yazıyorum bakın. Bu makarayı yukarı çekenleri aşağı çekenleri eşitliyorum. Bakın burada F var. Burada F var. Ortadaki ipteki gerilme kuvveti iki F eksi P. Yani iki F artı iki F eksi P'nin yukarı çekenlerin ne aşağı çekenlere eşit olduğunu bakın bir Z'nin bir de buradaki P ağırlığının ağırlıkları toplamı yani üç P söz konusu. O zaman dört F eşittir dört P'den dolayı F'in buradan P kadar bir değerde olduğunu anlıyoruz. Tamam, F P kadarsa arkadaşlar şimdi yukarıda X makarası için de bir denge yazmış olalım. X makarasını yukarı çeken T ip gerilmemiz var. Aşağı çeken ise bakın burada F, burada F, burada F. Yine üç P'de arkadaşlar bunun ağırlığı olmuş oluyor. O halde karşımıza üç F artı, yani şurası F olduğu için üç F artı üç P çıktı. üç F artı üç P. F P'ye eşit olduğu için o zaman arkadaşlar buradan karşımıza bakın ne çıktı? F P'ye eşit yazarsam T eşittir üç F artı F de P'ye eşit olduğu için üç F dediğimizde T eşittir altı F çıktı. Bize F bölü T oranı sorulduğu için F'in altına T'yi attığımızda birin altına da altıyı atmış oluyoruz. Yani bir bölü altı oranına ulaşmış olduk. Cevap bir bölü altı, yani B seçeneği doğru olmalı.
Altıncı sorumuzda yarıçapları sırasıyla iki R ve R olan K ve L kasnakları merkezleri çakışık olacak biçimde şekildeki gibi düzene kurulmuş. K kasnağı ok yönünde kaymadan bir tur dönerse başlangıçta aynı seviyede olan X ve Y cisimler arasındaki mesafe kaç pi r kadar olur? Yani seviye farkı kaç pi r olur şeklinde sorulmuş. Şimdi kaymadan dönerek ilerleyip bir tur atıyor. Arkadaşlar kasnaklarımızda dönerek ilerlerken bir tur attığında bir, yüzeyle temas halinde olan kasnağımız büyük kasnak. Bu büyük kasnak ne yapıyor arkadaşlar? Bir tur attığında çevresinin bir katı kadar ilerlemiş oluyor. E, çevresi iki pi çarpı iki R'den dört pi r, yani dört pi r kadar ileri gitti. İleri gidince haliyle ipi çekmiş oluyor. O zaman bir kere dört pi r kadar ilerlemesinden kaynaklanan bir ipi çekme durumu söz konusu. Artı bir de dönme yönüne dikkat ederseniz eş merkezli olan L kasnağına da ip ne yapıyor? Dönme yönüne bakarsanız sarılıyor. E, o da bir tur attığından dolayı eş merkezli olduğu için o da çevresinin bir katı kadar ipi saracak. İkisi de aynı yönde etki yaptığı için ne olmuş oldu? İpi, şuradaki ipi arkadaşlar altı pi r kadar totalde çekmiş olduk. Bu ip altı pi r kadar çekilirse sabit makara yine burası. Burası da altı pi r kadar çekmiş oluyor. E burada hareketli makara söz konusu olduğu için o zaman x üç pi r kadar, yani yarısı kadar yükselmiş oluyor. İki ipe bağlı olduğu için. Şimdi x'in üç pi r yukarı yönde çıktığını gördük. Şimdi gelelim benzer bir durumu y için tekrarlayalım. Bakın arkadaşlar ne oluyor? Bir tur attığında çevresinin bir katı kadar, yani dört pi r kadar sağa doğru gitti. İpi salmış oldu aşağı doğru. Cismin hareket etmesini sağladı. Ayrıyeten ipe dikkat edin arkadaşlar. L kasnağına sarılmış. Şimdi dönme yönüne dikkat ederseniz ne yapıyor bu sefer? İpi dönerken sarıyor. Sarması da sola doğru olduğu için ve çevresinin bir katı kadar, yani iki pi r olduğu için birisi bıraktı, birisi de arkadaşlar sardı. Demek ki ilerlemesinden dolayı aşağı gitme, yine sarmasından dolayı da geriye doğru çekilme durumu var. Ama bırakılması çekilmesinden daha fazla olduğu için farkını aldığımızda totaldeki etki iki pi r kadar çekme etkisi olmuş olacak. Pardon, bırakma etkisi olmuş olacak. O zaman arkadaşlar totalde bu iki pi r kadar bırakıldığı için e, sabit makara olduğundan dolayı bu da iki pi r kadar aşağı inmiş oldu. Yani demek ki başlangıçtaki seviyeleri aynıydı. Seviye farkının ne olduğunu sormuş. üç pi r yukarı çıktı, iki pi r aşağı indi. Aralarındaki seviye farkı beş pi r kadar bir duruma gelmiş oldu. Cevap beş pi r, pi r cinsinden sorduğu için cevap B seçeneği doğru olmalı diyeceğiz. Yedinci sorumuzda şekildeki verilen kuyudan F büyüklüğündeki kuvvet ile çevrilen çıkrık yardımıyla su çıkarırken kovadan hiç su dökülmemektedir.
Çıkrıktaki silindirin yarıçapı R ve kuvvetin uygulandığı kolun uzunluğu dört R kadardır. Kuyuda üç metre yüksekliğinde su olduğu ve kovanın yüksekliği bir metre olduğuna göre ipteki T gerilme kuvvetinin kovanın yükselme miktarına göre değişimini gösteren grafik hangisidir şeklinde sorulmuş. Şimdi arkadaşlar kovaya etkileyen kuvvetleri düşünelim. Kovanın bir ağırlığı var. Tabii kovanın yapıldığı maddenin yoğunluğunun suyun veya sıvının yoğunluğundan büyük olması lazım ki derine, yani suyun içerisine girip bassın, içerisine su dolsun. O halde arkadaşlar buna kovanın ağırlığı diyeceğim. Haliyle e, sıvı tarafından da bir kaldırma kuvveti uygulanmış oluyor yukarı yönde. Belki çok küçük olsa da sonuçta bir kaldırma kuvveti var. Yine arkadaşlar T ip gerilmemiz var. Yani G arkadaşlar T ip gerilmesinden büyük olduğundan dolayı şu an ne yapıyoruz? Biz bunu belli bir kuvvetle yukarı doğru çıkarmaya başlıyoruz. Atıyorum kovanın ağırlığı yüz. Ben bunu seksen Newton'la yukarı doğru çıkarmaya çalışıyorum. E peki bu süreç tam kova su yüzeyine gelinceye kadar bu şekilde devam etmeyecek mi? Edecek değil mi arkadaşlar? Bu süre boyunca kuvvetimizde herhangi bir değişme olmayacak. Yani belli bir kuvvetimiz var. O kuvvetimiz sabit kalıyor birinci aralıkta. Peki ne kadar yukarı çıktık arkadaşlar? üç metre yukarı çıktık. Tamam, üç metre yukarı çıkınca üç H diyelim buraya arkadaşlar. üç. Sonra gelelim dışarı çıkmaya başladığı andan itibaren kovaya etkileyen kaldırma kuvveti azalmaya başlayacak. Bu ne anlama geliyor arkadaşlar? Kaldırma kuvveti bakın yukarı çeken bir kuvvetti. İp gerilmesine yardımcı oluyordu. E kaldırma kuvveti azalırsa o zaman ipteki gerilme kuvveti eski durumuna göre artmaya başlayacak. Yani ipteki gerilme kuvveti artıyor, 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 artıyor. Kovanın tamamı dışarı çıktıktan sonra bakın şöyle olduğunu düşünelim. Çıktıktan sonra artık belli bir değere gelmiş oluyor ve buradaki değişim yavaşlayan bir artıştır. Biz buna yavaşlayan artış diyoruz. Eğimi giderek azalan bir artış. Ondan dolayı da burada belli bir değere çıktıktan sonra artık yüksekliğimizde kovanın tamamı suyun içerisinden çıktığı için artık ne olacak? Yüksekliğimizde, yani kovanın yerden yüksekliği de dört H dört metre seviyesine ulaşmış oldu. Çünkü kovanın kendisinin bir metre olduğunu verdiği için bir metre tamamın çıkmış hali, yani toplamda dört metre yukarıda olmuş oluyor. Grafiğimiz bu şekilde artık tamamlanmış oldu. Buna benzer grafik hangisinde var arkadaşlar? B seçeneğinde var. Cevap B seçeneği doğrudur diyeceğiz. Sekizinci sorumuz, sürtünmesi eğik düzlemdeki cisim zemine paralel F büyüklüğündeki kuvvet ile dengededir. Buna göre yargılarından hangileri kesinlikle doğrudur şeklinde sorulmuş. Şimdi arkadaşlar ilk olarak F kuvvetinin büyüklüğü cismin ağırlığı değerinden büyüktür demiş. Şimdi bu kuvveti, ağırlığını ve bu kuvveti arkadaşlar cismin merkezine taşıyalım. Bakın taşıdım. F kuvvetimiz bu. Bir eğik düzleme paralel bileşeni, bir de yüzeye dik olan etkisini düşündüğümüzde hemen açıdan yararlanalım. Yöndeş açılardan burası alfa ise F dediğimizde burası F çarpı kosinüs alfa bileşeni. Diğer tarafta F çarpı sinüs alfa bileşeni oldu. Peki ağırlığı bileşenlerini ayıralım.
Ağırlığı yerin merkezine doğru çizdiğimizde bir eğik düzleme paralel bileşeni var. Bir de yüzeye dik olan bileşeni var. Hemen G dediğimizde bu sefer G çarpı sinüs alfa, burası da G çarpı kosinüs alfa bileşeni oluyor. O zaman demek ki arkadaşlar zemin her halükarda bu F sin alfa ile G kos alfayı dengeleyecek. E o zaman demek ki eğik düzleme paralel bileşenlerine baktığımızda buradan F çarpı kosinüs alfa değerinin G çarpı sinüs alfa değerine eşit olduğu bilgisiyle karşılaştık. Şimdi arkadaşlar buradaki açının değerini biliyor muyuz? Bilmiyoruz. Bu açı kırk beş derece olursa o zaman sin kırk beşte cos kırk beş eşit olduğu için F G'ye eşit olabilir. Veya kırk beşten küçük olsa veya büyük olsa F G'den büyük de olabilir, küçük de olabilir. Yani burada üç farklı durum söz konusu olabiliyor. F G'ye eşit olabilir, F G'den büyük olabilir, F G'den küçük olabilir. Açı değerini net bilmediğimiz için kesin bir yorum yapamayız. O zaman F kuvvetinin büyüklüğü cismin ağırlığı değerinden büyüktür demiş. Bilemem, kesin değil. Eğik düzlemin alfa açısı azaltılıp sistem dengeye geldiğinde kuvvet kazancı artar. Kuvvet kazancını basit makinelerde nasıl buluyorduk? Yük bölü kuvvet oranıyla buluyorduk. Yükü kuvvete oranlıyorduk. Bakalım oranlayalım. Burada yükümüze yani cismimizin ağırlığına G demişiz. O zaman G bölü F oranı istiyor bizden. G'yi F'e bölersek buradan kosinüs alfa bölü sinüs alfa ifadesi çıkar. Yani kotanjant alfa olmuş oluyor. E açı değerini ne yapın demiş? Azaltın demiş. Şimdi açıyı azaltırsak kosinüs alfa değeri artar. Açıyı azaltırsak sinüs alfa azalır. Sinüs alfa azalırsa arkadaşlar payda azalırsa değer artar. Yani kosinüs alfanın arttığını, sinüs alfanın azaldığını, yani o zaman demek ki burada kuvvet kazancının sonuç itibariyle biz arttığı sonucuna varmış olur muyuz? Evet, üst tarafın artması veya alt tarafın azalması bu kuvvet kazancının arttığı anlamına gelmiş olacak. Bize kuvvet kazancı artar dediği için kesinlikle doğru. Eğik düzlemin alfa açısı artırılıp sistem dengeye geldiğinde F kuvvetinin büyüklüğü cismin ağırlığın değerinden küçük olur. Şimdi yine alfa açısını artırdık. Diyelim teta yapmış olduk. Teta yapınca da aynı eşitliği yazdığımızda F çarpı cos teta eşittir G çarpı sin teta oldu. Peki bu açı değerimiz kırk beşten büyük mü, küçük mü, eşit mi? Bunu biliyor muyuz? Bilmiyoruz. E, bilmediğimizden dolayı da yine F ile G arasında kesin bir yoruma varamayız arkadaşlar. Onun için bunun hakkında kesin yorum yapamadığımızdan dolayı cevap yalnız iki, yani B seçeneği doğru olmalı diyeceğiz. Dokuzuncu sorumuzda makara ağırlığının ve sürtünmenin önemsiz olduğu eğik düzlem ve makaralarla ilgili kurulan sistemde kütleleri sırasıyla M K ve M L olan K ve L cisimleri şekildeki gibi dengededir.
Düzlemin eğim açısı alfa olduğuna göre cisimlerin kütleleri oranı M K bölü M L'yi veren bağıntı aşağıdakilerden hangisidir şeklinde sorulmuş. Sistem dengedeyse arkadaşlar eğik düzlemden başlayarak K'nın ağırlığı ile L'nin ağırlığı arasında ilişki kurmaya çalışıyorum. Bakın kuralım. Ağırlık yerin merkezine doğru olduğu için ağırlığın eğik düzleme paralel bileşeni sinüs alfa bileşeniydi. O zaman G K çarpı sinüs alfa diyelim. G K çarpı sinüs alfa. Buradaki eğik düzleme paralel bileşeni. E, sistem dengedeyse arkadaşlar bu ipteki gerilme kuvvetine T dediğimizde yine burası T, burası da aynı ip olduğu için T. O zaman G K çarpı sinüs alfanın burada T ip gerilmesine eşit olması gerekiyor. Peki diğer taraftan gidersek de kasnak düzeneğimizde bakın T'nin torku bu yönde döndürmeye çalışıyor kasnağımızı. L'nin torku da ters yönde döndürmeye çalışıyor. O zaman G L çarpı bir R kadar uzaklığımız söz konusu. T'nin de iki R kadar uzaklığı, T çarpı iki R dediğimizde bakın karşımıza ne çıktı arkadaşlar? G K bölü G L oranını bulursak M K bölü M L oranına ulaşmış oluruz. Yer çekimi ivmesi her ikisi için aynı olduğu için. Buradan da karşıma T, e, T bölü sinüs alfa, diğeri de iki tane T çıkmış oldu. R'ler gidince. O zaman T'ler de giderse arkadaşlar M K bölü M L oranı şeklinde yazalım bunu. M K bölü M L oranı bir bölü iki tane sinüs alfa şeklinde bir sonuçla karşılaşmış olur. Yani cevap E seçeneği doğrudur deriz. dokuzuncu sorumuzda da yirmi yedinci testimizi bu şekilde bitirmiş olduk. yirmi sekizinci testimizde tekrar görüşmek ümidiyle. Hoşça kalın. Kanalımıza abone olmayı, like atmayı ve arkadaşlarımıza lütfen kanalımızı tanıtmayı unutmayalım. Hepinize saygılar, başarılar.